Hey you! Ballarım, peteklerim, bir tanelerim, canımın içleri ve yanaklarından öptüklerim. Nasılsınız? Evet arkadaşlar, sizlerle Become serisinin hepsini oynadık. Become a Vampire Queen olduk. Become a Office Queen olduk. Become a Mafiatic Queen olduk. Ne olmadık? Become a Werewolf Queen olmadık. Bunun da Queen'in olmak için indirdim. Çünkü bana yorumlarda ya lütfen telefon oyunu oyna artık. Telefon oyunlarının o böyle ezikliği bir hoşumuza gidiyormuş gibi geliyor bana artık. O yüzden başlayalım efendim. Heh. Yani sizin öpüşmenizi vesaire kenara ataraktan suyu teslim ediyorum efendim. Hiç umurumda değil sizin neler yaptığınız. Ebimiz her zamanki gibi iğrenç ebimiz. Kör müsün? Andy açıkça meşgul. Aynen kanka. Affedersiniz. Sadece istendiği gibi yapıyorum. Hı. Tokatımızı da yedik. Öyleyse Andy kendi içeceğini kendi alsın. Ne? Alfan'a Andy mi dedin? Aptal haydut.
Enough. Know your place, Eva.
Kendini bil Eva.
An orphan.
Sen yetim birisin. Evin yok.
You have no home.
Kaçacak yerin de yok.
Nowhere.
Sadece gideceğim ve...
Rogue? You don't even have your wolf Until then, you're mine.
Pardon. Kurdun bile yok. O zamana kadar sen benimsin. Yani adamın bir kurdu olana kadar ona ait miyim ben tam olarak? Burada bir sıkıntımız var. Kurdumuz yokmuş. Bunu biliyoruz. Kurdum olana kadar buranın hizmetçisiyim. Ağla aşkım. Ağla kalbim ağla. Sen ağla kalbim ağla. Duyulmasın içinden ağla. Ağla. <laughs> Bu pisliği topladıktan sonra ofisime gel.
Meet me in my office you're done.
Geleyim efendim. Ay tanrıçası. 18 yaşına girdiğimde bana güçlü bir kurt vermeni rica ediyorum. Artık dayanamıyorum. Ben de artık dayanamıyorum. Bu kızın tokat kıyamet dövülmesine inanamıyorum artık. Ve dayanamıyorum da aynı zamanda. Aha. Aşkımız, hayatımızın anlamı bir tanesi.
15 years! And not a word of my daughter.
15 yıl oldu. Kızıma dair hiçbir kanıt bulamadın.
What more do you need?
Alpha Edward.
Alpha Edward.
Cinayet ağır bir suçlama.
Murder is a serious accusation. Midnight Shadow attacked my pack 15 years ago.
Gece gölgesi 15 yıl önce sürümüze saldırdı. Kızım kayboldu.
My daughter vanished.
Onu öldürdüklerini biliyorum Alpha Red.
I know they killed her, Alpha Red.
Eva'nın intikamını almamda bana yardım etmelisin.
You have to help me avenge Eva.
Gece gölgesini ziyaret etmeliyim.
I should pay a visit to Midnight.
Andy'nin ofisine geri döndük. Şimdi ben size bir şeyler anlatacağım. Şimdi arkadaşlar biz muhtemelen az önceki adamın, client miydi isim neydi artık bilmiyorum. Onun çocuğuyuz muhtemelen. Bu iki taraf muhtemelen savaşmışlar ve o savaş sırasında gece gölgesi tarafı bizi çalmış. Babası da diyor ki kızımı hala bulamadın diyor bizim Red'e. Yani az önceki sarışın beyefendiye. Öyle. Red de bu gizemi çözebilmek için bu gece gölgesi tarafına, yani şu an bizim hizmetçi olduğumuz yere gelecek. Kapıyı çalalım efendim. Kapıyı çalalım. Kapıyı çalmadan bir yere girmeyelim lütfen. Siz de kapıyı çalmadan birilerinin odasına falan girmeyin. <sighs> Açmadı kimse kapıyı. Bak bak. Böyle, bu terbiyesiz yerleri size göstermeyeceğim. İstemiyorum bu terbiyesiz yerleri size göstermeyi. Ne oluyor böyle?
Do you like that?
Yok. Beğenmedim.
Become serisinde bu kadar fazlasını hiç görmemiştik. Bu bölüm, yani bu oyunda çok fazla var anlamadığım bir şekilde böyle sahneler. Size göstermemeyi tercih ediyorum. Buradan ayrılalım bence ya. Ayrılamadık. Ayrılamıyoruz. Ya öf öf. Andy, beni görmek istediğini söyledin.
Andy, see me.
Burada ne işin var senin?
What the hell are you doing in here?
Abi ama siz beni çağırdınız. Ama siz beni çağırdınız ya.
Don't you knock?
Neden kapıya vurmuyorsun?
Was she watching us?
Bizi mi izliyordu? Eva, bana Alfa diye hitap edeceksin.
You will address me as Alpha.
Etmeyeceğim abicim ya.
If you come in here again without knocking, I will.
Eğer tekrar kapıyı vurmadan içeri girersen.
Abby, leave us.
Pardon.
Excuse me?
Gitmeni söyledim.
I said, leave us.
Abby bir git Allah rızası için ya. İşimiz gücümüz var. Yani bir de seninle uğraşmayalım. Yani Abby'nin çok üstün roller oynadığı ilk oyun bu da olabilir. Abby her zaman ezik bir karakterdi. Hala ezik, o ayrı bir mesele. Ama bana lafının geçtiği bir şey olmuş. Ben de Abby ile gideyim ya. Senin bu terbiyesizliğine ben katlanamıyorum Andy. Artık yani tüm serileri düşünüyorum. Andy her zaman bizim göz bebeğimizdi ya. Andy her zaman adam oğlu adamdı. Andy her zaman seçilen taraftı. Andy her zaman bizim bir tanemizdi. Andy'siz yaşayabiliyor muyduk? Hayır. Ama burada Andy tam bir pislik. İğrenç, midem bulandı ya. Gerçekten öğüreceğim şimdi. Ben Abby ile gidiyorum. Seni görmek falan istemiyorum ya. Defol git. Sanırım gitmeliyim.
I think I should probably leave this.
Burada kal.
Stay here.
Midnight Shadow'da ne kadar süredir çalışıyorsun?
How long have you been at Midnight Shadow?
Yaklaşık 15 yıl.
Almost 15 years.
And have we ever let you go hungry, cold, homeless?
Ve seni hiç aç, soğuk ya da evsiz bıraktık mı? Hayır.
No.
Ne demek istiyorsun?
What are you trying to say?
I keep a roof over your head, even though you're a pathless orphan.
Sen çaresiz bir yetim olsan da başın üstünde bir çatı tutuyorum. Ya yeter, bana yetim falan deme artık.
So, tell me, why won't you call me Alpha?
Neden bana alfa demiyorsun? İstemediğim için ya da seni alfa olarak görmediğim için de olabilir. Bu da bir seçenek. Terbiyesiz, pislik bir insansın, ahlaksızsın. Hiçbir adap edebin, hiçbir şeyin yok. Her şeyi elde edemezsin Andy bu arada. Herkes sana ait değil. Sana ait, ben sana ait değilim bir kere. Hadi lan!
You!
Beni iğrendiriyorsun.
You disgust me.
Ne?
What?
Kıskanmıyorum.
I am not jealous.
İğrençsin ve sen benim alfam değilsin.
You disgust me, and you're not my alpha.
Tek A kelimesiyle çağrılacağın şey geri zekalı.
The only A word you'll ever be is
Alfa, araya girdiğim için özür dilerim.
Alpha. Sorry for interrupting.
Red Belmont az önce cevapladı.
Red Belmont just replied. He's coming to your engagement.
Nişan partisine geliyor. Lanet olsun.
Shit. Red Belmont is coming?
Red Belmont geliyor.
Oh.
Sadece nezaketen davet ettim.
I only invited him out of courtesy.
Ne istiyor ki?
What does he want?
I think it's a good thing.
Bence iyi bir şey. Bu size bir saygı duyduğu anlamına geliyor.
It means he respects us.
<laughs> Böyle mi düşünüyorsun?
You think so?
Kesinlikle.
Absolutely.
Gümüş Pençe şu anda en büyük sürüsü olabilir.
Silver Claw may be the biggest pack, but Midnight Shadow's on the way up.
Ama gece yarısı gölgesi yükseliyor.
He's scared.
Korkuyor.
Şimdi onlarınki de gündüz pençesi. Burası gece yarısı gölgesi, orası da gündüz pençesi ise biz gündüz pençesi tarafındayız. Evet. Dalga geçtik. Hiçbir şey olmamış gibi davranmayı tercih ediyorum. Biri ses mi çıkardı?
Someone made
If you find it so amusing, you should prep the party.
Eğer bu kadar eğlenceli buluyorsan partiyi hazırlamalısın. Ya o gün 18.
18th birthday that day.
yaş doğum günüm. Bana bir mola vereceğini bilmem ne etmiştin.
Changed my mind.
Fikrimi değiştirdim. Kötü, kötü bir insansın ve biz keliz bu arada. Yani bir insanın 18. yaş doğum günü gerçekten değerlidir.
Does Eva still not know that?
Bunu bir insana yapamazsın ya.
She's your mate?
Pislik, karaktersiz, hayvan bir insansın. Nefret ediyorum senden öncelikle. Ve Andy karakterinden hiçbir Become bilmem ne serisinde bu kadar nefret etmemiştim. Çok kötü bir karaktersin. Neyse. <laughs> Kıyamam. Kıyamam. Bu bölümde ben abi dindar birisi olmaya karar verdim. Dindar olacağım ve Ay Tanrıçasına dua edeceğim. Ay Tanrıçası, yarın eşimin adını öğreneceğim.
Moon Goddess, I'll have the name of my mate tomorrow.
Lütfen beni kurtaracak bir kurt ver bana.
Please grant me a wolf who shall rescue me.
Hı? Aynadan bir şey gözüktü. Ben ilk başta bu arada kurt ver derken hani kurta dönüştür beni demek istediğini sanmıştım ama kurta dönüşmüyormuşuz. Bize gerçekten bir kurt veriyormuş. Yani bizim bir kurtumuz varmış yani. Bu arada 18 yaşına geldiğinde ruh eşinin kim olduğunu öğreniyormuşsun. Öyle. Bir aynaya dokunalım bir bakalım. Soğuk.
Cold.
Olağan dışı bir şey yok.
Nothing unusual.
<sighs> Keliz bu arada gerçekten. <laughs> Saçımızın arkası yok.
Should get sleep. It will be a long day.
Biraz uyumam gerekiyor. Yarın uzun bir gün olacak.
These are unmated she wolves from the pack.
Bunlar sürünün eşleşmemiş dişi kurtlarıdır. Bak bakalım.
I'm not bringing a date.
Kimseyle gelmiyorum.
But if the Midnight Shadow finds out you're not mated, he'll let them.
Ancak gece gölgesi eşleşmediğini öğrenirse seni sorgulayacaktır. Bırakın gitsinler. Belki partide eşimle karşılaşırım.
I'll meet my mate on the party.
Benimle. Tabii ki eşinle karşılaşacaksın ve o kişi de benim. Bu kadar. <laughs> Bu kadardı. Ön bilgilendirme bu kadardı. <laughs> Uyandık. Assholes Party ve My Birthday. Yani göt lalesinin partisi ve benim doğum günüm çakışıyor. Ve kıyafetin de yırtık bu arada aşkım.
Happy birthday. Happy birthday to me.
Doğum günü kutlu olsun. Doğum günü kutlu olsun Eva. Layla geldi. Layla'yı ben ay tanrısı sanmıştım. Ama bakın neymiş. Ben Layla.
It's me, Lila.
Senin kurdunum.
I'm your wolf.
My wolf.
Kurtum Layla.
You're here. My wolf.
Sen burada, sen ah.
Yes, Eva. It's so nice to meet you, to tell you about our mate.
Sizi tanımak çok güzel. Size arkadaşımızdan bahsedeyim. Bizim bir arkadaşımız mı var?
We have a mate?
Evet.
Yes, Andy Crawford, the alpha of Midnight Shadow Pack.
Midnight Shadow sürüsünün alfası Andy Crawford.
Lila, that's...
Layla, bu komik değil.
Enjoy your 18th birthday.
18 yaş günün kutlu olsun. Şimdi 18. yaş günümüzde ruh eşimizle tanışacaktık ya. Andy de diyor ki 18. yaş günün kutlu olsun. Pardon. Andy'ye soru.
Did you know?
Bunu biliyor muydun? Aha.
For all these years. For all these years.
Bütün bu yıllar boyunca sen benim eşim olduğunu biliyordun ama yine de...
You knew that I was your mate, but yet still.
So what?
Ne yani? Sen bir hizmetçisin.
You are a maid, a packless orphan.
Çantasız bir yetim. Allah rızası için bana yetim demeyi bırak artık. Vallahi bir tane tokat yapıştıracağım sana.
So what if I knew? We can never be together. I reject you, Eva.
Seni reddediyorum Eva.
Sanki ben sana çok muhtaçtım, seni çok seviyordum böyle. Hani hayatımın sonuna kadar seninle geçirmek istiyordum da. Hani sen dedin ki ya ben seni istemiyorum, seni reddediyorum. Salak. Bunu neyse.
Being rejected by an alpha must
Alfa tarafından reddedilmek çok acı verici olmalı. Eğer yalvarırsan. Ya ben sana ne için yalvarayım ya? Sen kimsin ya? Sen kimsin? Sevmediğim bir adamın ruh eşi olmak için neden yalvarayım ya? Allah aşkına mal mıyım ben? Dalga geçiyor olması lazım. Gerçekten benim dalga falan geçiyor yani. Bu ruh eşi muhabbeti de biraz şöyle. Twilight'ı izleyenler falan varsa oradan bilirler. Alacakaranlığı izleyenler. Kurtlar kendilerine bir ruh eşi belirliyorlar doğduklarında. Onunla evleniyorlar, onunla hayatlarını sürdürüyorlar falan yani. Bunlar da birbirlerine bağlanmışlar. Diyor ki yalvar bana. Hadi oradan. Diyemiyorum. 15 altınım yok ama sırf hadi oradan diyebilmek için reklam izleyeceğim. İzleyeceğim. Çünkü hadi lan. Ben de seni kabul etmiyorum lan. Reddediyorum.
I accept your rejection, Andy.
Reddini kabul ediyorum Andy. Biliyor musun?
Many girls would die to be my mate.
Birçok kız benimle birlikte olmak için can atardı.
Not me. I'd rather be a rogue.
Ben değil. Ben bir haydut olmayı tercih ederim. Bir daha asla eşleşemeyeceksin.
You'll be mated again.
Öyle olsun.
So be it.
Biliyor musun?
You know what? You're done.
Bittin. Bu gece eşyalarını topla.
Pack your shit up tonight. I never want to see you again.
Bugünden sonra seni bir daha görmek istemiyorum. Oh. Allah'ım şükürler olsun. <laughs> Allah'ım sana şükürler olsun. Ay tanrısı, sana o kadar dua etmiştim ki. Teşekkür ederim dualarımı duyduğun için. Ben de defolup gitmek istiyordum bu evden gerçekten. Bir kere daha geliyor, hazır mısınız? Hadi lan! Andy.
I've been waiting years for you to say that, Andy.
Bunu söylemeni yıllardır bekliyordum. Evet, kızım panik atak geçiriyor şu an. Kıyafeti yırtıldı. Öyle bir panik atak geçiriyor ki. Eva, ayakkabılarım nerede lan?
Eva, where the hell are my heels?
I'll go look for them. I'll go look for them right away.
Lan.
And my wine? What is taking you so long?
Lan. Lan. Hayvan mısın? Hepimiz birbirimize düzgün konuşabiliriz gibi geliyor bazen. <laughs> Lan. Neyse, masayı kuruyorum önce.
I said my heels and wine.
Dedim ki topuklularım ve şarap.
I'll get them.
Neyse, kocam geliyor. <laughs> Çok kafaya takmayacağım. Kocam geliyor. Topukluları arayalım.
What a nice place to store shoes.
Ayakkabıları saklamak için ne güzel bir yer. Çöpü de al kızım. Aferin. Ya biz harbiden keliz ya.
Just gotta get through this party.
Bu partiyi atlatmam gerek.
Just have to get through this party.
Sadece bu partiyi atlatmam gerek. Ya ikimizin de gönlünden aynı şey geçiyor. Farkında mısınız? Hı? Bizi çöp atarken gör. <laughs> Slow motion sahneye bakar mısın? Prensin senin en ezik olduğun anı görür ve sana aşık olur. Her zaman.
Alpha Ret. Alpha Ret.
Alfred. Alfred.
Alpha Ret. What a pleasure. What a pleasure.
Ne büyük bir zevk. Umarım buraya yolculuğunuz iyi geçmiştir.
I hope your ride out here was fine. My castle is tucked deep into the woods.
Andy, Midnight Shadow Kalesi'ni inşa etmek için milyonlarca dolar harcadı.
It took Andy millions to build the Midnight Shadow Castle.
Bu kız gerçekten.
Holy shit mi?
Holy shit.
What? What?
Ablacım, evine uzaklardan bir misafir geliyor ve sen şey diyorsun. Holy shit. Hani bu böyle biraz şey gibi. Hani, de lan. Hani ya da şey oha. Dur. Buna en yakın versiyonunu düşünüyorum. Hadi lan oradan. Vurgulamaya göre değişir. Ama yani evine gelen bir misafire holy shit demezsin. Ah ne kadar yani niye zahmet ettiniz canım falan dersin. Yani holy shit demezsin. Bu kızın çok varoş ya. Neyse saklanmaya devam edelim. Kel kafamızla.
Alpharette? You're giving us a yacht?
Alfred, bize bir yat mı veriyorsun?
Aye, that's just.
Ben <laughs>
Pocket change. Shall we?
ne halt ediyorsun?
What the hell are you doing?
Beni rezil etme. Gerçekten ben bile rezil oldum.
Don't embarrass me.
Hani bak ben bile hiç alakam <laughs> yok ama rezil oldum yani. Hani utanç vericisin Ebi ya. Bahçeyi kontrol edelim böyle gizli gizli gidelim yani. Yırtık götümüzle. Dostum bir sorun mu var?
My mate. Something wrong? That girl from earlier?
Daha önceki kız.
She's my mate.
Benim arkadaşım.
Find out who she is.
Kim olduğunu öğren. Buradaki mate ruh eşi gibi bir şey muhtemelen bu arada. O kız benim ruh eşim. Onun kim olduğunu öğren dedi muhtemelen yani. Çeviri biraz yanlış gibi geldi bana. Evet. Çok komik.
It's so funny.
Her zaman bir yat sahibi olmak istedim.
I have always wanted a yacht. I feel like you and I have really similar tastes.
Sanki seninle benim zevklerim çok benzer gibi geliyor.
Abby.
Abby. Sus artık Abby.
Eva, wine.
Eva, shut up. Abby kadar para düşkünü bir kadın görmedim ve Allah rızası için herhangi bir erkeğe yavşama artık. Herkese de yavşama bak. Yanında nişanlın var. Bu akşam nişanlanacaksın. Bir yola gireceksiniz beraber. Adam sana yat aldı diye yanındaki nişanlını rezil edip karşıdaki adama yürüyemezsin. Olmaz. Neyse şarabı servis edelim. Heh, kır ama. Çok sakarız. Kır ama yani. Neyi bekliyorsun?
What are you waiting on? This is Alpharette of Silverclaw.
Bu Silver Claw'dan Alpha Red. Saygı göster.
Show your respect.
Ne yapayım daha? Alfa, telefon görüşmesi yapmam gerekiyor.
I have to make a phone call, Alpha.
Haydi bakayım. Neyse.
So anyway, tell me more about this yacht.
Ben bu yat hakkında daha fazla bilgi... Hadi bana yat hakkında daha fazla bilgi ver. Bunu nereye götürüyorsun? Abi ben hiçbir şeyi sorgulayamam. Cevap ver sadece. Sadece duş almaya çalışıyorum.
Just trying to shower.
Duş mu?
Shower? You call that a shower?
Bunu duş mu diyorsun?
Can you just leave me alone?
Lütfen beni yalnız bırakabilir misin? Seninle konuşmamalıyım.
I shouldn't talk to you.
Sadece adını öğrenmek istiyorum.
I just want to know your name.
Lütfen. Doğum günüm zaten berbat.
Please. My birthday already sucks.
<laughs>
It's her birthday?
Doğum günü mü? Red çok sinirlenecek.
Rhett's gonna be pissed.
Yani Red bir öğrensin de size uçan tekme atsın, kurta dönüşsün de kafanızı böyle yapsın yani. Yeter ya. Red kurtar beni ya Allah rızası için. Bak erkekten medet umuyorum ya. Allah'ın erkeğinden, tanımadığım erkeğinden medet umuyorum burada. Bu kızı bu kadar aşağılanmayı hak etmiyor ya. Bir de muhtemelen hepinizden daha üstünüm ben.
Neyse. Gece yarısı gölgesine.
Midnight Shadow.
Alpha Red, buraya yalnız geldin.
Alpha Red, you came here alone.
Bir arkadaşın var mı? Tamam.
Okay.
Burada en ateşli dişi kurtlar var. Okey.
One of them could be your mate.
Onlardan birini sana vereyim. Aşkım senden bahsetmiyor ya. Sen öyle heyecanlanma da bir Red'e bakalım biz. Sanki bu arada Andy de pezevenk. Andy pezevenk sanki. Kurt pazarlıyor. En ateşli kurtlar bizde. Neyse Red'e bakalım biz. Red kafasını eğdi. Beth'e ne dersin? Gel Beth.
Beth.
Eliyle çağırdı şöyle. Beth bu arada güzelmiş.
She's the daughter of my father's beta.
Benden güzel. Babamın betasının kızı.
Good family, strong wolf, and that body.
İyi aile, güçlü kurt ve güzel vücut. Tamam.
All right.
Eğer o senin tarzın değilse istediğin birini seç.
If that's not your type, take your pick.
Eva.
Eva, go get another bottle of white wine.
Başka bir beyaz şarap getir. Getireyim efendim. Kel kafamızla.
No she-wolf here interest you?
Burada seni ilgilendiren bir dişi kurt yok mu? Aslında biri var.
There is someone, actually.
Ah, şanslı kız kim?
Oh, who's the lucky girl?
Az önceki hizmetçi.
That maid from earlier.
Herkes şöyle kaldı bak. Öyle kalırsınız işte. Öyle kalırsınız. Aynen öyle kalırsınız.
Huh? You can't be serious.
Ciddi olamazsın. Aa evet.
I am. I want no one but her.
Aynen öyleyim. Onun dışında kimseyi istemiyorum.
Yeah, no, that's not gonna work.
Hayır.
And why is that, Alpha Andy?
Bu asla olmayacak. Peki neden?
Well, bitch doesn't even shower.
O pislik bir duş bile alamıyor.
She doesn't.
O yapamıyor mu yoksa siz mi izin vermiyorsunuz?
Fine.
Peki.
Abby!
Onu odana göndereceğiz Alpha Red.
We'll send her to her room, Alpha Rhett. It'll be great.
Harika olacak. Abby'nin hangi planlarına kurban gideceğiz acaba yine? Kıza bir duş bile aldırtmıyorlarmış ya. Bir de böyle bir şey olabilir mi? Allah rızası için. Kız duş alıversin. Etrafta niye bok kokuyla geziyoruz? Hizmetçinin bile bok kokmasını istemezsin ya. Allah'ım tövbeler olsun. Kim olduğunu öğren. Herkes öyle kapıyı açma.
Who is it?
Kapıyı aç.
Just open the door, silly bitch.
Aptal kaltak. Allah'ım.
Abby it is.
Abby artık konuşmayı öğrensin bir de.
Huh, guess you lucked out.
Şanslı mısın? Alpha Red seni odasına çağırıyor.
Alpha Rhett wants you in his room.
Ne hakkında konuşuyor?
What are you talking about?
Sen ne diyorsun be?
For some reason, Rhett wants you.
Nedense Red seni gece boyunca istiyor.
For the night. Oh no!
Aman tanrım, lütfen bana bunu giyeceğini söyleme.
Please tell me you're not gonna wear that.
Al.
Here.
Yani şimdi Abby'ye inanmalı mıyım bilmiyorum. İki seçenek var. Ya bize yine bir kumpas kuruyor, bir planı var. Ya da gerçekten Andy'den uzaklaşmamız için, Red'le aramızın çok iyi olması için bize güzel bir kıyafet verdi. İkisinden birisidir diye tahmin ediyorum ama muhtemelen ilk seçenek. Çünkü Abby'ye asla güvenilmez. Yani reddediyorum o yüzden. Büyü falan yapmıştır ya belki. İstemiyorum.
I don't want it.
Heh.
Huh.
Bunu bir veda hediyesi olarak düşün.
Consider it a parting gift. I heard Andy kicked you out.
Andy'nin sonunda seni kovduğunu duydum.
Red sağdaki misafir odasında.
Oh, Rhett's in the guest room to the right. Don't screw it up.
Berbat etme. Allah'ım kesin burada bir bit yeniği var ya. Vallahi burada bir bit yeniği var. Asla gitmiyorum.
No way, I'm not going.
Neden olmasın? Ondan hoşlanmıyor musun?
Why not? Do you not like
Şimdi burada bir şey anlatmam gerekiyor. Öncelikle ne kadar Andy'den nefret etsek de sırf bu evden kaçabilmek için Andy'ye aşık olduğumu söyleyemem. Çünkü adamla sadece bakıştım. Hani böyle vardır yani aile evinden kaçmak için evlenenler. Böyle bir şeye dönüşsün istemiyorum abi. Daha yeni mi bağımı kopardım ya? Ruh eşimle yeni bağımı kopardım yani. Ne kadar bu kişi Andy de olsa. Ama yine de bu bir oyun olduğu için şey diyebilirim ya. Evet seviyorum diyebilirim. Evet yani onu tanımıyorum ama onda bir şeyler var.
I do. I mean, I don't know him, but there's something about him.
Evet böyle diyebilirim. O senin yoldaşın.
your mate bond with Rhett Belmont?
Rhett Belmont. Bekle. Ne?
Wait, what?
Ama Andy'nin retmesini kabul etmiştim.
Accepted Andy.
Tek şansımızı kaybettik.
We lost our only chance.
Ay tanrıçası bize bir tane daha verdi.
The moon goddess gave us another.
I don't understand.
Anlamıyorum ama gidin ve kendiniz görün.
Just go see for yourself.
Aa, ve lütfen kıyafetlerini değiştir.
Oh, and do change your
Kurt doğru söylüyor. Kurta güven. Kurta güven kanka. Şimdi Eva'ya kıyafet seçiyorum. Düğün. Direkt evlendirdim. Beyaz bir kıyafet giydim ve direkt evlendirdim. Öyle. Bir tane de en ucuzundan bir düğün ayakkabısı seçiyorum. Bir tane de en boktanından bir saç seçiyorum. Abi renk değiştirmeme gerek var mı ya? Değiştirmeyelim. İstemiyorum. İstemiyorum. <sighs> İğrenç bir bok sarısı yaptık saçımızı. Allah'ım tövbeler olsun. Kaşımız simsiyah, saçımız sapsarı gerçekten. Daral geldi. Neyse. Düğüne gidiyorum. Tıkla.
Alpha?
Alfa.
Alpha?
Ben Eva.
It's me.
Gözümüzü bağladı. Ya Andy. Yeter Andy. Andy yeter. Andy.
Rhett?
Rhett. Az önce bana ne dedin?
What did you just call me?
Andy?
Andy?
Biliyorduk. Bilmiyor muydum? Bilmiyor muydum? Abby'nin böyle bir orospuluk, pardon. Böyle bir pislik yapacağını bilmiyor muyduk? Allah'ım çok zeki bir kadınım gerçekten. Ama işte oyun olduğu için karşı koyamıyorsun. Bir senaryosu var ya. Ne oluyor böyle?
What the hell?
Acaba ya kıyafete geri dönmüşüz biz.
What do you, my fiance?
Nişanlına ne yaptın? Ya bir tokat yemeyelim artık ya. Allah'ın rızası için artık tokat yemeyelim ya. Ben niye sürekli tokat yiyorum bu aileden? Çok bıktım gerçekten. Hiç hoş da değil. Hani insan gibi konuşabiliriz gibi geliyor bazen, anladın mı? Niye insan gibi konuşamıyoruz? Niye sürekli tokat atıyorsunuz bana? <sighs> Yani bu kızı ben ağzımı açmak istiyorum. O yüzden video izleyeceğim.
You can't just hit me as...
Birinin nişanlısıyla oynaşmanın bedeli budur.
This is what you get for messing with someone's fiance.
Hadi lan. Oğlum ben nasıl savundum kendimi? Görmedim ki nasıl savunduğumu. Neyse. Şimdi Abby bana kırmızı kıyafet vermişti. Değil mi? Abby'nin kırmızı kıyafeti verişini hatırla. Red Star'daki misafir odasında.
Oh, Rhett's in the guest room to the right.
Berbat etme.
Don't screw it up.
Abby, beni tuzağa düşürdün.
Abby, set me up.
Bunu bana yüklemeye kalkma.
Don't you dare put this on me. You're seducing my fiance.
Nişanlımı baştan çıkarıyorsun. Kıyafetlerine bak.
Look at your clothes.
Abi kıyafetlerim hizmetçi kıyafeti vallahi bu arada şu an.
No, Obviously she knew it was you.
Umutsuz kadının benimle evlenmeni kaldıramıyor.
Desperate bitch can't stand you marrying me.
Ah, dayanamıyor muyum?
I can't stand it? You know what fiancé did?
Nişanlının ne yaptığını biliyor musun? Gözleri bağlı değildi.
He wasn't blindfolded.
Onun benim olduğunu, seninle olmadığını biliyordu.
He knew that it was me, not you.
Don't touch her. Don't touch her.
Ona dokunma. Ah, kocam geldi bu arada.
If you lay another finger on my mate, you lose it.
Kocam. Ama birisi de kurtarsın artık yani. Şu kızı birisi kurtarsın artık. Kendini kurtaramıyor. Ezik. Ne yapsın? <laughs> Hı? Kocam ceketini giydirdi bana. Defolun. Uza. Rhett'in odasına geçtik.
How is your face? How is your face?
Yüzün nasıl? Tokat attı ya. İyiyim ya. Teşekkür ederim aşkım.
It's whatever. I'm used to it.
Alıştım artık. Kız
Why would you let them do that? Why would you let them do that?
Neden bunu yapmalarına izin veriyorsun? Farkında değil misin?
You didn't notice?
Burada kraliyet ailesinden değilim.
I'm not royalty around here.
Ha. So, this is my mate, the Midnight Shadow Pack Maid with an attitude.
Gece yarısı gölge paketi. Tavırlı bir hizmetçi. Merak etme.
Don't worry.
Seni reddedeceğim.
I'll reject you.
Ha. Reddetmek mi?
Reject me?
Silver Claw'ın en büyük sürüsünün alfası olduğumu biliyorsun değil mi?
You are aware I'm the alpha of Silverclaw? Biggest pack?
A gibi oturduk bu arada. Hani şöyle A gibi oturduk. Hani insan gibi de oturmadık. Böyle o elbiseyle hani biraz medeni oturmamız gerekiyor ama A gibi oturduk. Neyse bunu geçiyorum. Şu an söyleyeceğim şeyin yanında çok önemsiz kalıyor çünkü. Kardeşim bir kızın kalbini fethetmek için söyleyebileceğin en son şeylerden bir tanesi şey ya. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Mal mısın? Hani şey falan dersin. Aramızda büyük bir çekim olduğunu farkında değil misin? Ya da sen de bizde bir şeylerin farklı olduğunu düşünmüyor musun? Ya da seni çok beğeniyorum mesela. Ama en sonuncusu şu. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun sanırım. Kimsin? Kimsin ya? Kimsin ya? Yemin ederim mal varlığınız gram umurumuzda değil be. Neyse ona durumu anlatalım. Biliyorum ama hiçbir şeyim yok.
I know, but I have nothing.
Beni Lunan olarak istemezsin.
You won't want me as your Luna.
Biz de çok Allah'ım çok eziyiz. Allah'ım.
I got my wolf today, and we're gonna go rogue.
Bugün kurdu aldım ve yaramazlık yapacağız derken.
Oh, what's your name?
Adınız ne? Eva.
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 Eva?
Merford.
Meriford?
Alpha Edward'ın...
Alpha Edwards?
Ha?
Kid?
Evet, Alpha Edward'ın... Edward. Uğraşmamışlar. Evet, bir şeyler ortaya çıkıyor.
Alpha?
Alpha mı? Ah, hayır hayır.
No, I don't really have a last name.
Soyadım yok aslında.
What do you mean?
Ne demek istiyorsun? Ailen yok deme çünkü şimdi ailenin var olup olmadığını bilmiyoruz kanka. Hatırlamadığını söyleyebilirsin.
I don't really remember it.
Aslında pek hatırlamıyorum.
My parents died when I was young, and Midnight Shadow took me in.
Ailemi küçük yaşta kaybettim. Midnight Shadow beni yanına aldı.
Is that why you stayed?
Bu yüzden mi kaldın?
And let them treat you like this?
Ve onların sana böyle davranmalarına izin verdin?
I had nothing. No family, no wolf, couldn't even go rogue.
Hiçbir şeyim yoktu. Ailem yoktu. Kurdum yoktu. Hatta asi bile olamıyordum.
But now I can.
Ama şimdi yapabilirim.
No, you can't.
Hayır yapamazsınız.
Excuse me?
Pardon?
Happy birthday, Eva.
Doğum günün kutlu olsun Eva. Yüzük mü? I said yes. Tabii ki kabul edeceğim. Ne yapacağım bu evden kurtulmak için? Başka şansın mı var Eva ya? Boş yapma gerçekten artık ya.
Alpha Rhett, thank you, but this is too.
Alfred, teşekkür ederim ama bu çok...
You are my maid.
Sen benim ruh eşimsin.
I don't care if you're a maid or an orphan.
Hizmetçi veya yetim olman önemli değil.
I will take care of you.
Aa. Yüzük değilmiş lan bu.
Why do you care so much about Eva?
Eva'yı neden bu kadar önemsiyorsun? Ben Eva'yı neden bu kadar önemsediğini biliyorum. Ama bu bir sonraki bölümün <laughs> konusu. Evet, bu bölüm burada kalsın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bakalım Andy bizi neden bu kadar önemsiyor? Ama bize köpek gibi davranıyor. Red'le evlenecek miyiz? Neler olacak? Kurt kavgası görecek miyiz? Bunların hepsi bir sonraki bölümde. Eğer beğendiyseniz minnoş parmaklarınızla minnoş yorumlar yapmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.